Bu ülkede bir sorun var. Bir halledilmesi gereken mesele var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne silahlı olarak baş kaldırma vardır. Halk çatala giriyor şu anda. Ordu mu? Efendim hükümet mi? Açılım gayrimilli bir proje. Özeti şu. Hiçbir şey olmayacak. Şu anda açılımda hedef olarak ortaya çıkan şeyler PKK'nın kuruluş amacının ta kendisi. 728 gün neredeyse 24 saat şunu dinledim telsizlerden. Sömürgeci Türkler ve onun faşist ordusu Kürdistan'ı terk etti. 25 yıldır neden bitmedi diyorlar. Bir, gerçek bir siyasi irade konmalı. İki, tam bir istihbarat yok. Üç, her yer yayılmış asker. Kesinlikle bu mücadele uygun bir tarz değil. Karakolların hepsi yıkılmalı. Karakola gerek yok. Gelsinler bakayım, girsinler. Nereden girecekler? Pusuyu kurarsın, ağı kurarsın, Nostra'yı kurarsın, Çarlostra'yı kurar, alırsın. Ben asker sayısının yükseltilmesini reddeden biriyim, yani kabul etmeyen biriyim. Eşkıya takip kuvveti kuracağız. 20 bin kişilik bir kuvvetle gireceğiz. Onlar gibi dağlarda, taşlarda, mağaralarda, ormanlarda, nehir hatlarında bulunacağız. Şu olacak. Kayıtsız şartsız teslim ve buna destek veren siyasi destek verenler. Kuzey Irak'ta ve bizim topraklarda. Bunlarla karşı karşıya geleceğiz. Ve açık diplomasiyle geleceğiz. Ve doruk diplomasisiyle geleceğiz. Öyle konuşacağız. Kürt sorunu Batı'nın bu topraklara enjekte ettiği yapay, sentetik ve tamamen siyasi amaçlı bir harekettir. Bu küresel emperyalizmin Orta Doğu'daki oyununun bizim bölgedeki bir sahnesi bu. Kukla oynatıyorlar. Buna da uygun hükümet de var şu anda ellerinde. Neden Kürt açılımı birden peydah oldu memlekette? Çünkü artık Batı'nın ve Amerika'nın Kuzey Irak'ta böyle bir eşkıya grubuna veya silahlı gruba ihtiyacı kalmadı. Hayır, kalmadı. O bölgede güvenlik lazım. Sorun ne? Sorun eğer o bölgede yaşayan Kürt vatandaşı halkımızdan kaynaklansaydı ben size söyleyeyim, o bölge çoktan kopup gitmişti.